Değerli izleyenlerim, bugünkü sorularla İslamiyet programında dinin yasak kıldığı hususlardan birisi gıybet. Gıybetin caiz olduğu yerler var mı? Böyle bir soruya cevap vermeye çalışacağız. Değerli izleyenlerim, Cenab-ı Hak gıybeti Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde yasaklar. La yağtab ba'dukum ba'da. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyte. Sizden birisi ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Fekerihtumuhu. Bakın ondan tiksindiniz. Vettagullah. Öyleyse Allah'tan korkun. Böyle günahlara girmeyin. Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde e, gıybeti yasaklıyor. Peki gıybet nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gıybeti şöyle tarif ediyor. Zikruke ehake bima yekrahu. Yani e, mümin kardeşinin ardından onun hoşlanmayacağı bir şekilde konuşmandır. Demek ki gıybet böyle tarif ediliyor. Birisinin ardından konuşmak ama konuşurken de onun hoşlanmayacağı şekilde konuşmak. Eğer hoşlanacağı şekilde konuşuyorsak bu gıybet değil. Gıyabında konuşuruz ama hoşuna gider. Diyelim onu methederiz. Güzel yönlerini söyleriz. Bu güzeldir. Bunda bir problem yok. Ama ardından onun hoşlanmayacağı ifadeleri kullanırsak bu gıybettir. Ve tabi hayret verici bir durum. Şeytan dediğini yapıyor. Şeytan Allah'ın huzurunda yeminle söylüyor ki Allah'ım diyor, madem ben bu insan yüzünden e, senin rahmetinden uzaklaştırılıyorum, cennetten kovuldum. Ben de bu insanların karşısına çıkacağım. Günahları onlara süslü göstereceğim diyor. Daha başka vaatleri de var. Bunlardan konumuzla alakalı olan, benim dikkatimi çeken o. E, günahları onlara süslendireceğim. İşte gıybet bir günahtır ama şeytan o kadar tatlı gösteriyor ki. Hatta bazıları kendilerine haklılık verdirmek için <laughs> diyorlar, ben bunu onun yüzüne de söylüyorum. Yüzüne söylediğini arkasından da söylerim diyor. Bazıları da diyorlar ki ben onda olmayan bir şeyi söylemiyorum ki. Var. Var olan şeyi söylüyorum. Değerli izleyenlerim, bunlar şeytanın aldatmalarıdır. Var olan şeyi söylemek zaten gıybettir. Eğer e, onda olmayan bir şeyi sanki varmış gibi söylüyorsak bu aynı zamanda iftira olur. O zaman gıybet artı iftira daha büyük günah e, işlenmiş olur. Onda var olan e, onun hoşlanmayacağı bir vasfı söylemek, buna gıybet diyoruz. Diğer taraftan ben onun yüzüne de bunu söylerim. E, bu da e, bizi kurtaran bir durum değil. Yani yüzüne insan söylesin ama e, doğrudan insanların içinde onu demesi uygun değil.
Ve bazı zatlar şöyle demişler. Ve ükebbiru nefsi an cezain bi gıybe fe innel igtiyabe cehdu men la lehu cehd. Ben düşmanıma gıybetle ceza vermekten kendimi büyük tutuyorum. Yani tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet adi, aşağılık insanların kullandığı pis bir silahtır diyor. Ve izzet-i nefis sahibi olan bir insan böyle adi bir silaha tenezzül etmemesi gerekir. Ama ifade ettiğim gibi şeytan bunu süslendiriyor. Sanki güzel bir şeymiş gibi insanlara teşvikte bulunuyor ve günümüzde pek çok insan başkalarının ardından konuşuyor. Acaba işte gıybetin caiz olduğu yerler var mı? Bazen bazılarının arkasında konuşma durumunda kalıyoruz. Acaba bunlar gıybete girer mi? Değerli izleyenlerim, bazı noktalarda gıybet caiz görülmüş ve gıybet olmaktan çıkıyor o zaman. Ne gibi? E, diyelim vazifeli bir adama e, birisini şikayet edersek. Diyelim ki komşumuz müzik setini gece yarısında son sese kadar açıyor. Mahalleyi rahatsız ediyor. Kendini hatırlattık. E, anlamadım. E, bunun üzerine gidip emniyete onu haber versek, gerekli yerlere şikayet yollu bunu söylesek bu gıybete girmez. Çünkü görevli olan bir kimseye bunu söylüyoruz. Ve nehy anil münker, kötülükten nehyetmek, yani kötü şeylerden insanları alıkoymak, o da dinin bir hükmüdür. Bunu yerine getirmiş oluyoruz. Burada gıybet söz konusu değildir. Diğer taraftan tarif için söylersek, diyelim birisini anlatıyoruz. Ee, işte falan kişiyle ben bugün beraberdim. İsmini de söylüyoruz ama muhatabımız sadece isminden hatırlamıyor. Biz bu defa desek ki e, hani şu boyu kısa olan kişi var ya, işte onunla. E burada maksadımız tahkir değil. Maksat tahkir olmadığına göre tarif için bunu söylemişsek bu da gıybete girmiyor. Bir başkası, e, bazı insanlar var artık açıktan günah işlemeyi sanki marifet gibi e, görüyorlar ve kendi yaptıkları haltları başkalarına da anlatıyorlar. Fasık-ı mütecahir denilir bunlara. E, bu insan eğer yaptığı kötülükleri bir marifet gibi anlatıyorsa e, bunun başkaları tarafından da bilinmesinde fayda var. Dolayısıyla e, başkalarını sakındırmak için bak falanca şöyle şöyle bir insandır, sakın onunla teşriki mesai yapma, bunu söyleyebiliriz ve bu da gıybet değildir. Öte yandan meşveret noktasında, yani birisi bize geliyor, diyor ki ben falanla ticari bir ortaklık kurmayı düşünüyorum. Ön görüşmeleri yaptık ama ben kendisini o kadar da tanımıyorum. Siz onu tanıyan birisisiniz. E, ticari ortaklık yapayım mı yapmayayım mı? Sizin kanaatiniz nedir? Böyle bir noktada E, konuşmamak uygun değildir. Eğer onun bazı zaafları varsa e, bunları belirtmekte fayda var. Evet, o kimse bunları duysa hoşuna gitmeyecektir ama madem yanınıza meşveret için birisi gelmiş, onun da mağdur edilmemesi lazım. Sırf e, lillah için, hak namına bir art niyet olmaksızın onda var olan özellikleri söyleyebilirsiniz. Ve bunu söylediğinizde bu gıybete girmez. Bu meşveretin hakkını eda etmeye girer. Yani e, sizinle meşveret eden kimse doğru bilgileri sizden alabilmelidir. Bu doğru bilgiler her ne kadar hakkında konuştuğunuz kimsenin hoşuna gitmese de bunlar gıybete dahil değil. İşte e, bu gibi durumlarda e, gıybet caiz görülmüş. Belki daha bazı özel durumlarda yine gıybet caiz olabilmekte. Ama normal şartlarda hiçbir sebep yokken birisinin ardından konuşmak e, tenezzül edilecek bir şey değildir. Hatta Şeyh Sadi kendisinin e, işte gıybetle alakalı şöyle bir sözü şu anda hatırıma geldi. E, Şeyh Sadi diyor ki e, ben illa gıybet yapacak olsam anamın gıybetini yaparım. Hiç olmazsa sevaplar dışarıya gitmemiş olur diyor. Yani bir insan gıybet ettiğinde o gıybet ettiği kimseye sevap göndermiş oluyor. Ee, Şeyh Sadi diyor ki illa gıybet yapacak olsam anamın gıybetini yaparım. Hiç olmazsa benim sevaplarım yabancıya gitmez, anama gider. Ve bazı büyük zatlar da gıybetlerinin yapıldığını duyduklarında onlar demişler ki e, duydum ki benim gıybetimi yapmışsın, teşekkür ederim. Lütfen şunu hediye olarak kabul et. Çünkü kendi sevaplarından bana göndermişsin. Seni karşılıksız bırakmak istemem. E, karşılık olarak ben de sana bu hediyeleri veriyorum demişler. Değerli izleyenlerim, gerçekten de şunu görüyoruz. İslamiyet'in çok ince hükümleri de var. İşte gıybet bunlardan bir tanesi. İnsanlar gıybete müptela olabiliyor. Toplumda millet, herkes birbirinin ardından konuşabiliyor. Ama bir insanda dini şuur yerindeyse, dini değerler yerli yerine oturmuşsa o insan gıybetten de daha başka kötülüklerden de uzak kalacaktır. Cenab-ı Hak hepimize bütün kötülüklerden, günahlardan uzak bir hayatı nasip etsin. Böyle bir temenni ve duayla programı noktalıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Başka bir programda görüşmek üzere.